Tanrımıza hamdolsun. Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat! Komutanım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Buyurun arkadaşlar.
Afiyet olsun beyler.
Eyvallah, afiyet olsun.
Eyvallah Ali'ciğim, sana da afiyet olsun.
Hamza. Bu aralar çok sessizsin ya.
Biraz canım sıkkın be Sinyal'cığım.
Biz yengeyle aralar bozukmuş.
Sen de ha.
Bak yine başladım dedikoduya ya.
Ya yemek yesin ya dedikodu yapsın. Başka işi yok zaten.
Yerini belli torun. Benle mi bot bağladın? Devrenle mi konuşuyorsun? He? Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Uş, küpek. La altı üstü benden 3 ay erken gelmişsin de askere.
3 ay oğlum. Doğru mu lan?
Hadi oradan.
Yani. Şşt, sen bakma onlara, kara gözlü tertibim benim. Alo, şşt, devrecilik bize işlemez abici.
Ben soracağım size devreciliği. Daha o sahte kupon olayını unutmadım. Bütün sahtekarlıklar sizin devrede zaten. Değil mi tertip?
He vallahi. Düzenbaz bunların hepsi. Şşş.
Ya arkadaşlar. Hamza ile biz dururken ne devresinden bahsediyorsunuz ya?
Ha hiç işte. Bakma kusurlarına. Bak bunlar toy çocuklar. Değil mi Cumbocuğum? Al yavrum al.
Komutanım.
Efendim?
Vedat'ın annesi gelmiş, onu söyleyecektim komutanım.
Tamam.
Gözün aydın Vedat. Müjdemi isterim.
Nedir? Kızlar da mı asker alınıyor artık? Bu da dilenci çıktı kardeşim. Her halta bir müjde istiyor.
Ulan müjde müjde deyip sinirimi bozmayın benim.
<clears throat> Annenler geldi.
Ne dedin sen? Ne diyorsun kardeşim? Anneciğim gelmiş. Arım balım peteğim gelmiş.
Ana! Senin anan da mı var? Ben seni ormanda kubaraklar büyütmüştü sanıyordum. <laughs>
Uy! Kubarak ne ula?
Cahil.
<laughs> Ben kaçtım arkadaşlar. Bana müsaade. Soran olursa annemin dizinin dibindeyim. Her zamanki yerdeler değil mi? Ziyaretçi parkı.
Yok, Levent Üsteğmen'in odasındalar şimdi.
Eyvallah. Afiyet olsun efendim.
Eyvallah tertip.
Jumbo'cum benim yemeğimi ne yaptın?
Tezgahın altında.
Hangi tezgahın altında oğlum ya?
Hangi tezgahın altında olacak oğlum? Benim tezgahın altında.
Tamam. Aha cellat geliyor.
Ne bu şamata beyler? He? Çavuş!
Arkadaşın ailesi gelmiş komutanım. Ona sevindik.
Hadi o sevindi. Size ne oluyor?
O sevinince bu dedi ki gubaraklar büyütmüş onu. Sonra ben gubarak onlar dedim. Ne diyorum ula ben?
Sen ne saçmalıyorsun be? Duvarda ne yazıyor görüyor musun? Adab-ı muaşeret kurallarını bilmiyor musunuz yoksa?
Adalı müşerref kim ula?
Cahil herifler. Boşuna mı asıyoruz biz o yazıları buraya?
Bu yazıları ezberleyeceksiniz. Ne deniyorsa onu yapacaksınız. Mehmet! Bu ne bu? Niye dilimlenmiş ekmek almıyorsun?
Dilimlenmiş ekmekler bayat oluyor komutanım.
Bak sen. Bu ekmeğin hepsini yiyebilecek misin? Hayır. Ne olacak? Sonra çöpe gidecek. Geç yerine.
Geç, geç.
Ha, şimdi anladım. Duvarda yazıyor. Dilim dilim ekmek, milim milim yükselmek.
Taci! Sana soran oldu mu oğlum? Dön önüne.
Bunları iyi eğitemiyorsunuz Ahmet Başçavuş. Bu adab-ı muaşeret konusu gece dersi olarak verilecek.
Emredersiniz komutanım. Siz var ya.
Seyfileri masaya niye oturmadı be ya? Orada boş yer vardı.
Öyle mi? Bilmem, farkında değilim.
Ula Arıza. Adalı müşerref kim? Bak gece derslerine gelecekmiş.
Aman be Cemal. Oğlum sus da biraz yemeğini ye be. Şşş. Bu Seyfi ile Mehmet küsler mi hala be?
Bilmem.